Türkiye'nin teknoloji üretim üssü A G M Teknoloji markasıyla İstanbul'da hayat buluyor. Güçlü yatırımlarımızla Türkiye'nin teknoloji üretim yolculuğuna yön veriyoruz. Yüksek teknolojiyi Türkiye'nin üretim gücü ve otuz yılı aşkın tecrübemizle birleştirerek hayatı kolaylaştıran yenilikçi çözümler sunuyoruz. Gelişmiş üretim olanaklarımızla global markalara ev sahipliği yapıyor ve Türkiye'den uluslararası pazarlara teknoloji ihraç ediyoruz. Mıstaçoğlu Holding çatısı altında yüksek teknolojiyle insan gücünü buluşturarak geleceği birlikte inşa ediyoruz. A G M Teknoloji.